Evet arkadaşlar. Bir avuç mutluluk değil, bir sepet mutluluk diyoruz. Mahsulümüzü topluyoruz. Gördüğünüz gibi biberlerimiz, patlıcanlarımız, dolmalık biberlerimiz de oldu. Bunları görmemişiz. Atlamışız heyecanla. Pardon, bunlar dolmalık değil. Kırmızı kapya biberler. Bunlar pardon. Şurada dolmalık biber olanlar bunlar. Evet. Mutluluğumuza biraz daha ekliyoruz. Emeğimizin karşılığını toplamak çok güzel. Sağlıcakla kalın.